Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş bölümümüzde Batshuayi çok fazla gol pozisyonuna giriyor. Doğru pozisyonu alma, hangi vuruşu yapacağına dair doğru karar konusunda çalışıyoruz. İnanıyorum ki Batshuayi kalan maçlarda vuruşlar konusunda bazı değişiklikler yaşayıp gol sayısını artıracaktır demiş hoca. Yine aynı şekilde Pjanic için de çok özel bir futbolcu. Onun Beşiktaş'ta olmasını izlemek çok keyifli bir durum. Oyuncularımız da onunla oynamaktan keyif alıyordur. Ben Sergen Hoca ile oynamanın keyifli olduğunu söylemiştim. Oyuncular da Pjanic için bunu düşünüyor demiş. Şöyle diğer başlıklardan devam edecek olursak özellikle transfer için herhangi bir talebim olmadı dedi hoca. Ofansif ya da defansif her, e, her olumsuzlukta oyuncuyu değiştirmek yerine daha çok çalışmamız gerekiyor. Oyuncunun potansiyelini nasıl ortaya çıkarmamız gerektiğine odaklanmamız gerekiyor. Mesela Salih genç yaşta İtalya'da oynamış bir e, oyuncu. Neden gitti? Süre almaya ihtiyacı var. Benzer bir durum Hasic için de geçerli. Gelecek vadeden bir oyuncu sakatlıktan döndükten sonra böyle bir kadronun içinde yer bulması pek mümkün gözükmediği için e, süre almak adına kiraladık. Buna ihtiyacı var. Transferi yaparken önce on dokuz yaş altı takımımıza bakıyoruz. Benim de transfer için bir talebim olmadı şu ana kadar demiş hoca. Yine Ceyhun Kazancı da yeni hoca konusunu rafa kaldırdık dedi ama aynı zamanda da sezon sonunda konuşulması gerekiyor Şenol Güneş isminin dedi. Böyle bir sinyal olduğunu da söyleyebiliriz basın toplantısında. Yani şimdilik bir hoca arayışımız yok ama sezon sonu konu, sezon sonunda hoca konusunun gündeme gelmesi söz konusu olursa Şenol Güneş ismi gündemde gibi bir bu minvalde bir açıklama yaptı Önder Kazancı. Şu anda başka antrenörlerle görüşmüyoruz. Önder hocamız sezon sonuna kadar görevinin başındayken bizim aktif görüşmeler yapmamız yakışık almaz ama şu anda hocamızla sezon sonuna kadar devam eden bir anlaşma varken bunu rafa kaldırdık dedi. Kara Kartal tam gaz yine son haberimiz olsun Beşiktaş adına. Kara Kartal'da hazırlıklar dün yapılan tek idmanla devam etti. Siyah beyazların Belek Turizm Merkezi'nde bulunduğu otelin tesislerinde yapılan akşam antrenmanının on beş dakikalık bölümü basın mensuplarına açık yapıldı. Futbolcular taktik ve kondisyon ağırlıklı bir çalışma yaptı. Teknik direktör Önder Karaveli oyuncularla yakından ilgilenip özellikle hücum oyuncularıyla birebir görüşmeler yaptı.
Beşiktaş'tan otuz beş milyon euroluk transfer geliri. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı sözleşme yenileme görüşmelerine devam ediyor. Masada üç genç var. Ersin Destanoğlu, Serdar Saatçi ve Rıdvan Yılmaz. üç oyuncunun ortak isteği ise Avrupa'dan iyi bir teklif gelirse izin verilmesi. Kazancı'nın cevabı ise kimsenin önünü kapamayız. Bu arada Beşiktaş yönetimi üç oyuncunun sözleşmesini de üç yıllığına yenileyecek. Maaşlarına T L karşılığında iyi bir zam yapacak. Üçünün sözleşmesine de çıkış bedeli yazacak. Yönetimin kafasında ilginç rakamlar var. Ersin Destanoğlu zaten beş milyon euroluk teklif aldı. on milyon euro istendi. Ancak Ersin gelişmeye devam ediyor. Belirlenen çıkış bedeli on beş milyon euro.
Rıdvan Yılmaz ilgi gören bir oyuncu. Resmi teklif gelmedi ancak soran çok oldu. Düşünülen çıkış bedeli ise on iki milyon euro. Serdar Saatçi halen daha gelişmeye devam eden oyuncu statüsünde. Bu yüzden Ersin ve Rıdvan kadar popüler değil. Ancak onun sözleşmesine de sekiz milyon euroluk çıkış bedeli yazılması planlanıyor. Beşiktaş bu üç oyuncuyu da çıkış bedelleriyle elden çıkartırsa tam otuz beş milyon euroluk gelir elde etmiş olacak. Beşiktaş'a Aaron Boupendza müjdesi, menajeri açıkladı. Golcü sıkıntısı çeken Beşiktaş'ta son dönemde adı sıkça siyah beyazlı kulüple anılan Aaron Boupendza için flash bir iddia ortaya atıldı. Buna göre yirmi beş yaşındaki Gabonlu forvetin menajeri Harvey Cross'un Beşiktaş yönetimine oyuncunun gelmeye hazır olduğunu ilettiği ileri sürüldü. Yönetimin ise henüz bir yanıt vermediği ve sekiz Şubat'ta bitecek olan transfer dönemi nedeniyle birkaç günde konuyu düşünme kararı aldığı kaydedildi. El Arabi Kulübü ile iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunan Boupendza'nın kiralanacağı iddia edilmişti. Daha önce Süper Lig'de Hatayspor'da forma giyen forvetin yeni takımında mutlu olmadığı için ayrılığa sıcak baktığı belirtiliyordu. Beşiktaş'ta Rachid Ghezzal şoku kamptan ayrıldı. Spor Toto Süper Lig'de verilen arayı Antalya'da kamp yaparak değerlendiren Beşiktaş'ta hazırlıklar günde çift idmanla devam ediyor. Teknik direktör Önder Karaveli yönetiminde sabah kondisyon ve taktik ağırlıklı çalışan siyah beyazlar yoğun yağmur altında idmanlarına devam etti. İlk on beş dakikası basına açık olarak gerçekleşen çalışmada Rachid Ghezzal dışında eksik yoktu. Sağ kalça kemiğinde sıkışma sendromuna bağlı kapsüllerde zorlanma tespit edilen ve yapılan antrenmana katılmayan Cezayirli futbolcunun tedavisine İstanbul'da devam edilmesine karar verilirken Ghezzal da bu sabah erken saatlerde kamptan ayrılarak İstanbul'a döndü. Beşiktaş Kulübü resmi sitesinden de yaptığı açıklamada yıldız futbolcunun son durumu hakkında bilgilendirmede bulundu. İşte o açıklama. Sağ kalçasında ağrı şikayeti bulunan futbolcumuz Rachid Ghezzal'ın yapılan değerlendirmesinde sağ kalça ekleminde sıkışma sendromuna bağlı kapsüllerde zorlanma tespit edilmiştir. Sağlık ekibimiz tarafından tedavisine İstanbul'da devam edilmesi planlanan Rachid Ghezzal, futbol A takımımızın Antalya kampından ayrılmıştır denildi. Ceyhun Kazancı açıkladı. Pjanic gelecek sezon kalacak mı? Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı düzenlenen basın toplantısında merak edilen soruları yanıtladı. Kazancı, takımda kalmak istediğini açıklayan Boşnak Yıldız Miralem Pjanic ile ilgili de flash bir açıklama yaptı.
Kazancı konuya ilişkin, Pjanic dünyaca ünlü bir oyuncu. Şartlar uygun olursa gelecek sezonki planlamalarımızda olacak. Barcelona'nın durumu da önemli. Şartları biraz toparladılar. Pjanic de mutlu olduğunu ve kalmak istediğini belirtti. Umarım şartlar uygun olur ve bizde devam eder ifadelerini kullandı. Sezon başında Barcelona'dan kiralanan otuz bir yaşındaki yıldız orta saha Beşiktaş formasıyla çıktığı yirmi karşılaşmada dört asist yaptı. Ahmet Nur Çebi'den Önder Karaveli'ye milyonluk jest. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Sergen Yalçın'la yolların ayrılmasının ardından geçici olarak teknik direktörlüğe getirilen ancak gösterdiği performansla siyah beyaz takımın krizden çıkmasını sağlayıp bir de Süper Kupa kazandıran Önder Karaveli'nin bu başarısını karşılıksız bırakmadı. Çebi sadece futbolcuların değil, camianın da güvenini kazanan kırk yedi yaşındaki teknik adama maddi açıdan büyük bir jest yaptı. Sportif direktör Ceyhun Kazancı ile yaptığı toplantıda Karaveli'nin durumunu değerlendiren Başkan Çebi, başarılı teknik adama sezon sonuna dek bir milyon yedi yüz bin T L ücret verilmesini kararlaştırdı. Hürriyet'in haberine göre konuyla ilgili açıklama yapan Kazancı, bu rakamın tamamen Başkan Çebi'nin takdiri olduğunu, Karaveli'nin para konusunda en ufak bir talebinin olmadığını ifade etti. Kazancı şunları söyledi. Önder Hoca kalbi her zaman Beşiktaş için çarpan, kulübümüze yıllardır büyük hizmetlerde bulunan değerli bir teknik direktör. Kendisi on dokuz takımında olduğu gibi A takımda da sadece işini yapmaya odaklandı. Çalışma koşullarını ya da maddi konuları hiçbir şekilde gündeme getirmedi. Ne pazarlık yaptı ne de aldığı ücretin açıklamasını istedi. Bu konulardan rahatsızlık duyuyor dedi. Güven Yalçın'a yıllık altı milyon T L. Spor Toto Süper Lig'de ilk yarı itibariyle taraftarlarını hayal kırıklığına uğratan Beşiktaş, ligin ikinci yarısına sıkı hazırlanıyor. Siyah beyazlarda transfer çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Beşiktaş'ın sezon sonu biten sözleşmesini uzatmak istediği Güven Yalçın'la Antalya kampında görüşme yapıldı. Takımın kaldığı otelde Güven'le bir araya gelen sportif direktör Ceyhun Kazancı, yirmi iki yaşındaki forvete dört artı bir yıllık mukavele teklif etti. Sabahın haberine göre siyah beyazların yoluna Beşiktaş'ta devam etmeye sıcak bakan Güven Yalçın'a sezon başına altı milyon T L garanti ücret vermeyi planladığı öğrenildi. Beşiktaşlı Cyle Larin Kanada milli takımının en golcü futbolcusu oldu. Beşiktaş'ın yıldızı Cyle Larin Kanada milli takımı formasıyla gollerine devam ediyor. Kanada'nın Dünya Kupası elemelerinde A B D'yi konuk ettiği maçta Jonathan David'in asistinde yedinci dakikada topu filelere gönderen Cyle Larin, Kanada milli takımı tarihinin en golcü futbolcusu unvanını eline geçirdi. yirmi altı yaşındaki futbolcu çıktığı kırk beş maçta yirmi üç gol kaydetti ve rekorun yeni sahibi oldu. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on beş yılları arası milli takım formasını